Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Bugün Mor Gündem programında sizlerle futbolda kadın ve cinsiyetçi politikaları konuşacağız. Programa başlamadan önce Dersim katliamı yıl dönümünü kınıyorum. Onu da buradan anıyoruz. Bugünkü konuklarımız da Dilan Bayoğlu ve Zelal Bal, Amedspor Kadın Takımı yönetim üyeleri. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
O zaman ilk soruyla başlayalım. Biraz da geç kaldık zaten tekniki bir problemden dolayı. İlk soruyu o zaman soruyorum. Arkadaşlar, Amedspor ve Amedspor Kadın Takımı olarak aslında genel futbolun futbol takımlarından farklı diyebiliriz sizin için. Çünkü dirençli bir geleneğiniz var. Aynı zamanda sizler de Amedspor Kadın Takımı'nda oynadınız. Dolayısıyla Amedspor'da oynamak artık böyle bir toplumsal sorumluluk yaratıyor. Siz bu toplumsal sorumluluk ve şeyini, durumunu nasıl karşılıyorsunuz? Nasıl bir tutum sergiliyorsunuz bu durum karşısında?
Ya şöyle söyleyelim, Amedspor, Amed şehri gibi yani birçok alanda farklılıklara ve muhalif bir duruşa sahip bir takımdır. Ya diğer alanda olduğu gibi futbolda da önümüze birçok zorluklar çıkıyor. Yani biz kimlik ve duruşa sahip bir takımız. Bizi olduğumuz gibi farklılıklarla kabul etmelerini istiyoruz. Onun için birçok şeyle mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Yani hem futbolda iyi sonuç almak hem de cinsiyetçi ve farklı değerlere sahip olduğumuz için bize yapılan psikolojik saldırılarla mücadele ediyoruz. Aynı zamanda hani terör takımı gibi söylemlere maruz kalıyoruz. Ama şöyle bir şey, bizim de diğer takımlardan pek bir farkımız yok. Yani biz de diğer takımlar gibi futbolda başarı kazanmak dışında bir amacımız yok. Yani takımımız için, ondan sonra halkımız için, şehrimiz için yani tek amacımız bu. Onun dışında herhangi bir amacımız yok bizim. Ya şöyle bir şey aslında bu kadınlara karşı olan bakış açısı olsun, zorluklar olsun. Yani bu sadece futbolda tek değil. Yani genel olarak hayatın her alanında vardır. Biz kadınlar olarak birçok zorluklarla mücadele ediyoruz. Yani şu şekilde oynarken zorluk vardı. Şu an yönetimdeyiz. Aynı zorluk, yani zorlukların farklı bir çeşidiyle mücadele ediyoruz. Yani bizim aslında var olan şeylerden beri, ezelden beri sürekli mücadele ederek hayatta devam ediyoruz. Yani biz kadınlar olarak hiçbir zaman pes etmemeliyiz. Sürekli ilerlemeliyiz. Yani
Dilan, sen bir şeyler söylemek ister misin bu konu hakkında?
Zelal söyledi zaten.
Tamam o zaman. O zaman şöyle bir şey sorayım size. Ya futbol bildiğiniz gibi genellikle işte erkek oyunudur. İşte o şekilde yansıtılıyor. Yani sizce bu durum kaynağını nereden alıyor? Neden bugün futbol denildiğinde akla sadece erkekler geliyor?
Aslında şu an sadece futbol değil, hayatın her alanında kadının yeri çok az ve kısıtlıdır. Futbolla bağdaştıracak olursak temel nedeni futbol bir erkek oyunu olarak bilinmesidir. Yani çünkü sürekli göz önünde sadece erkek takımı var. Hani önemli bunu gösteriyorlar. Toplumun kadın takımından haberi bile yok diyebiliriz aslında. Mesela bu işte mahalleye çıkarsak ya da sokağa çıkarsak birkaç kişiye sorarsak futbolla kadın yani hiç haberleri bile yok olan insanlar çok fazla vardır. Tabii bu her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Bizim futbolda temel amacımız sadece futbol sadece erkek oyunu değil, kadınlar istediklerinde erkeklerden çok daha iyi oynayacaklarını gösterirler. Yani gösterebilirler ki gösteriyorlar da.
Anladım. Yani bunun kaynağı acaba nedir? Hani neden insanlara, topluma böyle yansıdı? Kaynağını bu sizce nereden alıyor?
Yani
Yani sistemsel bir sorun mu?
bunun temel şöyle bir şey aslında ezelden beri futbol en başta erkeklerle tanındığı için ya şu an topluma da bu şekilde lanse ediliyor. Ya sanki futbol sadece erkeklerle var, yani erkeklerle başladı, erkeklerle var olacak diye devam ettirmeye çalışıyorlar. Sürekli göz önünde ön planda erkek takımları var. Ya erkek kadın takımları geri planda kaldığı sürece bu bir şekilde devam edecek ama bizim de temel amacımız zaten yani kadın takımını ön plana atmaktır. Biz bugün buradaysak eğer kadınlar adına bir şeyler yapmak istediğim içindir. Ya ben kadın erkek eşitliğine inanan biriyim. Yani bunun için kadın isterse, gerçekten mücadele ederse hak ettiği yere ulaşacağına inanıyorum.
Peki bu durum karşısında aslında toplumsal cinsiyet eşitsizliğini de konuşabilir miyiz? Çünkü aslında toplumsal bir rol şey yapıyor kadınların erkeklerin üzerine. O üstleniyor ve aslında bu rollere bakıldığında kadın işte bu şekilde futbol oynamaz, şu bu öyle bir söylem ortaya çıkıyor değil mi? Bu biraz da toplumsal bir sorun diyebiliriz bunun içinde.
Kesinlikle öyledir. Bu işte dediğim gibi zaten sürekli futbol erkeklerle tanındığı için o şekilde devam edeceklerini düşünüyorlar ama bu böyle olmayacak. Biz kadınlar kendimize inandığımız için biz bunu değiştireceğiz. Buna en başta biz inanacağız, sonra etrafımızdakilerini inandıracağız. Ya bu şekilde bu toplumsal algıları yıkacağız. Yani başka türlü olmaz. İlk önce kendimizden başlamalıyız, sonra etrafımızdakilere dokunarak.
Doğru. O zaman ben diğer sorumu sorayım size.
Aynen.
Biliyoruz ki işte Amedspor ve Kürdistan'da oluşan takımlar, yani Kürdistan takımları için bir böyle baskı ve cinsiyetçi söylemler mevcut. Sizler de Amedspor'da oynayan, yani önceden oynamış olan kadınlar olarak da bu cinsiyetçi eylem ve söylemleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, doğrudur, biz birçok söylemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Ama bu bizim eksikliğimiz değil, bu onların kendi eksiklik ve ayıplarıdır. Ya eylem ve söylemler için de söyleyeceğim şey, ya biz dünya var olduğu sürece biz de vardık. Yani var olmaya devam edeceğiz. Yani şöyle güçleri yetiyorsa eğer buyursunlar kendilerine kadınsız yani bir hayat kursunlar. Kuramıyorlarsa o zaman biz onlara yani kadınlara saygı göstermeleri gerektiğini göstereceğiz. Ya böyle söyleyeyim ben size kısacası.
Dilan, sen bir şeyler söylemek ister misin bu konu hakkında?
Yani haklı zaten, değişimi kendi içerimizde yapmalıyız. Yani biz göstereceğiz ki arkadaşlarımız, çevremizdeki insanlar da görecek ve onlar da anlayacak.
Siz böyle bir şeye maruz kaldınız mı? Hani oyun oynarken, futbol oyununda böyle yani hem mesela Amedspor'un muhalif olma durumu var hem de kadın takımının toplumda ve aslında sistemde nasıl karşılandığı durumu var. Yani hiç böyle bir şeyle karşı karşıya kaldınız mı siz de?
Biz birçok şeyle karşı karşıya kaldık. Yani şöyle bir söyleyeyim, yani biz normal saha içerisinde yapmış olduğumuz hani iki gol, son iki gol kaldı diye parmakla şunu işaret ettik diye bizi federasyona, disiplin kuruluna sevk ettikleri zamanlar bile oldu yani. Sırf isimden kaynaklı, doğum takımı olduğundan kaynaklı. Yani biz sürekli maruz kaldık. Hala da kalmaya devam ediyoruz. Yönetim olarak da sezonun ilk maçında gittiğimiz ilk deplasmanda bile taraftarlar polis memurlarının önümüzden geçerek yani terör takımı, ağza alınmayacak laflar söylediler. Hala da maruz kalıyoruz. Tabii bu demek değildir ki pes edeceğiz. Biz daha çok üstüne gideceğiz.
Evet, doğru.
Dilan, sen bir şey söylüyordun sanki.
Ya da deplasmanlarda mesela biz deplasmanlara gittiğimizde işte karşı takım gol attığında bizim yedek kulübesine gelip hani asker selamı verip gol sevincini şey yapıyorlardı, işte kutluyorlardı. Yani bu zaten başlı başına bir bakış açısı, yani kötü bir bakış açısıdır.
Yani sürekli psikolojik saldırılara maruz kalıyoruz. Hala da aynı, değişen bir şey yok.
Doğrudur.
Aynen.
Peki o zaman. Genelde futbol oynamanın işte karşısında hem toplumsal baskı hem de bir takım engeller böyle şey birer engel. Hani imkansızlık oluyor ya da toplumsal baskının uygulamış olduğu o psikolojik şey oluyor. Hani bu engelleri siz nasıl aşıyorsunuz peki? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani futbol oynadığımız süre zarfında gösterdiğimiz başarılar zaten bir cevaptır. Mesela bir şey söyle işte, ben ilk zamanlarda işte futbol oynadığım zamanlarda benim çevremdeki insanlar işte sen ne anlarsın futboldan, kadın ne anlar toptan falan gibi söylemlerde bulunuyorlardı. Yani mesela bundan işte birkaç süre sonra Biz başarı elde ettikten sonra mesela beni gördüklerinde işte maçlarınız ne zaman, işte hani izlemeye gelelim falan diye düşüncelere hani söylemlerde bulunuyorlardı. Yani bu tek zaten düşüncelerin önüne geçtiğimizi düşünüyorum. Öyle. Yani
Zelal, sen bir şey söylesene. Söyle söyle.
Yok <laughs> ben bunu öyle dinleyeyim daha iyidir zaten.
Mesela kendi ailemden de bir örnek vereyim. Mesela ben futbol oynamasaydım, yani annem, babam, kardeşlerim bile belki bir kadının futbol oynamayacağı düşüncesinde olabilirlerdi. Ama ben oynadıktan sonra, gördükten sonra yani her kadın futbol da oynayabilir diye yani şu an o düşüncedeler zaten.
Yani çevrenizdekileri de etkiliyorsunuz bu sayede değil mi? Mesela futbol oynamak isteyen kadınları ama oynayamayan. Aslında bazı kadınlar da hala futbola işte erkeklerin oyunudur, şudur budur deyip aslında oynamak istiyorlar ama istemiyorlar. Bu gibi şeylerle karşı karşıya kalıyoruz.
Biz bu mücadelemize kadınları da katarak aslında bunun erkek oyunu olmadığını onlara da ispat etmeye çalışacağız. Yani böyle bir çalışma planlamamız gerekiyor. Ki bu süreç biterse en kısa zamanda bu tür aktiviteler yapmayı da düşünüyoruz.
Doğrudur.
Özellikle futbolu sevip de ama cesaret edip gelemeyen kadın arkadaşlarla beraber futbolun ne kadar güzel olduğunu, aslında insana ne kadar güzel şeyler kattığını onlara göstermemiz gerekiyor. Sahalar sadece erkeklerin değil, tribünler sadece erkeklerin değil. Kadınlar oldu mu daha da güzel olur. Kadınların olmadığı hiçbir yer güzel değildir. Her yer kadınlarla güzelleşir.
Doğrudur. <laughs> Peki son olarak sizler Doğru. Son olarak sizler işte futbol oynayan ya da oynamak isteyen kadınlara neler söylemek istiyorsunuz? Çünkü sizler de oynadınız, şu anda yönetimdesiniz. Kadın spor hakkında.
Futbol oynamak isteyen kadınlara veya futbolda iyi olduğuna inanan gençlerimize, yani ben ve Dilan arkadaş şu an Amedspor Kadın Yönetim kadrosunda bulunuyoruz. Yani bize ulaşmalarını isteriz. Kısıtlı imkanlarımıza rağmen onlar için elimizden gelen her türlü desteği vermeye hazırız. Yani onlara bir de söyleyeceğim en önemli şeylerden bir tanesi de yani kendilerine inansınlar. İnansınlar, yapsınlar. Asla pes etmesinler, üstüne gelsinler. Yani onlar da kendilerine inanırlarsa birçok yerlere giderler.
Dilan, sen bir şeyler söylemek ister misin bizi izleyen kadınlara?
Ben bir şeyler söylemek istiyorum. Yani sadece spor alanında değil, insanlar bir şeyi düşünmekten korkuyorlar. Hani o düşüncenin ya da düşüncenin üstüne gitmek istemiyorlar. O düşüncenin doğru olduğunu bildiklerinden herhalde düşünmekten kaçıyorlar. Yani şunu söylüyorum, yani korkmayın. Yani Düşünmekten korkmayın. Üzerine gidin ve kendi gerçek benliğinize ulaşın. Bunu söylemek istedim.
Teşekkür ederiz. Peki mesela bunlardan bağımsız olarak bir şey daha sormak istiyorum. Süreç hani salgın sürecidir, şudur budur birçok herhalde şey maçlarınız olmuyor şu anda, değil mi?
Doğrudur. Maçlar şu an yapılmıyor.
Peki bundan sonra hani bu süreci açtıktan sonra neler yapacaksınız? Bir çalışmanız, bir etkinliğiniz falan var mı?
Kısmet olursa eğer maçlar devam ederse, yani devam edileceği konusunda pek ümitli değilim. Yani olursa da daha çok playoff'lara çıkacak olan takımların maçları devam edilecektir. Ama öyle bir durum olursa biz kadınlarla beraber ve yani bütün zaten kadın taraftar grubumuz var. Bütün kadın taraftarları alıp kadın maçlarını izletmeye, ondan sonra kadın takımını yani gerekirse halkın içerisine çıkarmaya, Diyarbakır Kadın Futbol Takımını yani bütün Diyarbakır halkına göstermeye için birçok çalışmalar yapmayı planlıyoruz. Çünkü şöyle bir şey, yani bizim Amed'in halkının bile Diyarbakır'ı birinci ligde temsil eden bir kadın takımından haberleri yok. Yani neden? Yani bunun için birçok çalışmalar yapmayı planlıyoruz. Ve bu süreci atlatırsak çok güzel şeyler olacağına inanıyoruz.
Biz de buradan size başarılar diliyoruz.
Teşekkür
Programımızın sonuna geldik. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Başarınızın devamını tekrardan diliyoruz. Arkadaşlar bugünkü Mor Gündem programımızın sonuna geldik. Bizleri takip etmek için sayfalarımızı paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Siz de kendinize.